Herkese selamlar. Ben Gülçin. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bugün Ramazan'ın üçüncü günü. Bir önceki videomda sizlerle birlikte bir Ramazan programı yapmıştık arkadaşlar. Eğer onu izlemediyseniz onu da yukarı ve aşağıya açıklama kısmına bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Birlikte Ramazan'da hazırlandığımız bir program yapmıştım dediğim gibi. Şu an o programı uygulamaya çalışıyorum. Bugün Ramazan'ın üçüncü günündeyiz. Ben de işte şu an saatlerimiz on beş gibi bir şey, on beş civarı galiba. Şu an saatim de yok, kolumda bakamadım. Ee, şu anda ben tarih çalışıyordum arkadaşlar. Arkada gördüğünüz üzere şurada şöyle göstereyim. Kitabım açıktı. Biraz önce video izliyordum. Fakat şöyle bir şey oldu. Ee, kapı çaldı ve kargom geldi. Ne kargosu diye düşünecek olursak böyle bir kitap kargosu tabii ki. Ben bu kargoyu arkadaşlar yakın bir zamanda söyledim. Yaklaşık iki gün önce söylemiştim. İki günde geldi, elime ulaştı çok şükür. Ee, şimdi açacağız zaten, içinde neler olduğunu göreceğiz birlikte. Hadi gelin videoya geçelim. Videoya geçmeden önce şundan da bahsedeyim. Eğer kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bu K P S S sürecini birlikte yaşarsak bu beni çok mutlu ediyor. Yorumlarınız, destekleriniz benim için çok anlamlı, çok değerli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Ayrıca şunu da belirteyim. Videoya geçmeden önce bu kitabı kesinlikle hani bir sponsorluk falan değil, kendi ücretini ödeyip aldığım bir kitaptı. Ee, ben zaten genellikle K P S S kaynak videoları çektiğimde, yani genellikle değil hepsinde böyle oldu. Kendi, kendi çözdüğüm, sevdiğim, beğendiğim ya da böyle hani kendi ım, önerebileceğim kitapları sizlere önermeye çalışıyorum. Sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Ayrıca şöyle bir soru gelmişti bana. Daha doğrusu istek gelmişti. E, beğendiğin K P S S kaynaklarını Instagram storylerinde paylaşır mısın diye. Onu da yaptım. Instagram hikayeme, yani öne çıkanlarda paylaştım. Oradan da böyle devam edeceğiz sürekli K P S S kaynak önerileriyle ilgili. Yani sadece YouTube'da video çekmek anlamında değil de. Eğer isterseniz size de dediğim gibi beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Şuraya yazarım Instagram adresimi. Beni Instagram'da da takip ederseniz orada da çok aktifim. Orada da kitap önerileri yapacağım bundan sonra. Yani şu ana kadar bir kere yaptım sanırım. Daha geçen sene de yapmıştım da bu iki bin yirmi iki K P S S için sadece bir kere yaptım. O da problemler kitabıydı. Ee, orada kitap önerilerimi bulabilirsiniz. Ee, yani orada da öne çıkanları ekleyeceğim. Post olarak paylaşacağım. Gerek post, gerek hikaye, gerek öne çıkanlar. Oradan da yararlanabiliriz. Birlikte etkileşim içinde olabiliriz diye söylüyorum. Evet, hadi söyleyeceklerim bitti. Gelin kitabımızı açalım o zaman. Şimdi ben bu kitabı arkadaşlar kitap yurdundan aldım. Şöyle şurada açalım. Bir dakika. Bu kitabı ben kitap yurdundan aldım arkadaşlar. Ee, bu arada saat on beş yirmi ikiymiş. Daha iftara çok var ama ne yapalım. Evet. Ben bu kitabı kitap yurdundan söyledim. Şöyle size zaten kapakta göreceksiniz zaten ne kitap olduğunu ama yine de şöyle göstereyim sizlere de. Şöyle bir kitap.
Haritalarla Tarih kitabı Ramazan Yetgin hocamızdan. Şimdi sizlere bu kitabın incelemesini yapacağız zaten. Birazdan içini de göstereceğim sizlere ama içine geçmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şöyle atalım kolimizi de. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu kitabın çekilişini yapıyorum. Eğer Instagram'da beni takip ediyorsanız zaten görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Takip etmeyenler için hala şansları var. yirmi üç Nisan'da bu kitabın çekilişini Instagram hikayemde canlı olarak, yani canlı dediğim hikayemde sizlerle birlikte paylaşacağım. Tamamen rastgele e, seçen bir çekiliş uygulaması ile birlikte size e, videolayıp zaten hikayeme koymuş olacağım. Kazananı da orada etiketleyeceğim. Oradan e, kazanan ulaşabilecek. Bu kitabın dediğim gibi e, herhangi bir sponsorluk ya da herhangi bir e, gelirim yok bu şeyden. E, şöyle söyleyeyim. Ben bu kitabın çekilişini neden yapıyorum? Çok fazla rağbet olduğunu düşünüyorum bu kitaba. Bu yüzden sizlerin de isteyebileceğini düşündüm. E, bu yüzden Instagram'da bir çekiliş başlattım. Instagram'a da bekleniyorsunuz. Orada çok <laughs> yalnız kalıyorum. Lütfen YouTube'da abone olanlar Instagram'a da gelebilir mi? Tekrardan hatırlatayım. Bu güzel kitaba sahip olmak için bir şanslı kişi seçeceğiz. Ve bir şanslı kişiden e, biri neden siz olmayasınız ki? Yani yirmi üç Nisan'a kadar vaktiniz var. yirmi üç Nisan'da hani bizim için çok anlamlı bir gün. Bu yüzden ben de o günü seçtim. yirmi üç Nisan'da bu kitabın çekilişinin kazananı açıklanacak. Instagram'da yine. Instagram çekilişimiz çünkü. Evet, ben de şimdi kitabı ilk defa sizlerle birlikte inceleyeceğim. Dediğim gibi kargoyu da demin yeni açtık zaten. Şöyle e, bayağı güzel böyle kuşa kağıdı bir basım sanırım kağıdı. Şöyle başlayalım isterseniz. E, Ramazan Yetgin hocamızdan şöyle bir üç D haritalarla tarih konu anlatımı diye başlıyoruz. Ücretsiz e, videolara ulaşmak için tara diyor. Birazdan bunu da göstereceğim size, ne çıktığını bilmiyorum içinden ama bakacağız birlikte. Şöyle açıyoruz arkadaşlar içine. Dediğim gibi kuşa kağıdı basılı. Bu hoşuma gitti. Burada içindekiler kısmı var. İşte böyle başlıyoruz. İlk ve orta çağlarda Türk dünyası. İçindekiler kısmından sonra şurada şurayı göstermek istiyorum. Sizi şöyle alayım biraz. Kitabın tanıtımı bölümü var arkadaşlar. Mesela şöyle bakalım birlikte. Ben de sizlerle incelediğim için önce bir, bir bakmam gerekiyor. Mesela şurada ünite ile ilgili önemli görülen bilgiler varmış. Burada ilgili ünitenin konu anlatımları varmış. Şu üçü. Burada haritası varmış. Şurada da konu ile ilgili veya devletle ilgili bir, önemli yerlere ait kutu bilgiler. Hani böyle kutu kutu bilgiler varmış. Şöyle başlayalım. Kitabın tanıtımı bu şekilde. Bir saniye. Dur. Hı. Türk göçleri, Orta Asya kültür çevreleri, İskitler. Bakalım bir. Mesela burada Türk adının anlamını falan şöyle göstereyim size. Türk adının anlamları falan hani yazıyor böyle kutu kutu. Çin kaynaklarına göre, İran kaynaklarına göre, Dorfer'a göre gibi. Hepsini güzel bir şekilde haritalandırmış. Şimdi böyle haritalı kitaplar neden önemli arkadaşlar? Mesela benim gibi siz de e, görsel haritaya önem veriyorsanız, mesela bir sınava girdiğinizde aklınıza direkt böyle bir hani sayfanın resmi geliyorsa diyeyim. En e, şey En basit açıklamasıyla bu şekilde. Sayfanın resmi direkt gözünüzün önüne geliyor. Bu şekilde soruyu çözebiliyorsanız siz de görsel haritadan, yani görsellik hafızanız kuvvetli diyebilirim. Ee, ben bu şekilde öğrenmeyi çok seviyorum. Yani direkt sınavda gözümün önüne sayfa geliyor. Böyle harita geliyor. Bu şekilde ben de e, bu kitabın bana yararlı olabileceğini düşündüm. Zaten e, bir tane coğrafya, haritalarla coğrafya kitabım var. Tarihin de olması, bu kitabın da olması benim için e, avantaj olacak diye düşündüm. E, dediğim gibi kendime aldım bir tane, bir tane de sizler için alacağım. Onu da direkt adresinize kargolayacağım. Ama onun, onun için Instagram'a gitmeniz gerekiyor. Onu da duyurusunu yapmış olayım tekrardan. Mesela şöyle çok renkli bir kitap arkadaşlar. Asla sıkılmazsınız bu kitaptan. Ben şu an yani gördüğüm kadarıyla gayet güzel ilerlemiş. Mesela şurada şeyler var. Tablolar. Ee, özet bilgi denir ya. Konuyla ilgili özet önemli bilgiler. Şurada haritalarımız. Şurada kutu bilgiler. Mesela biraz da ileri gidelim. Şeye gidelim. Milli mücadeleye. Ben şu an milli mücadele, milli mücadele çalışıyorum ya. Hı. Mesela Kafkasya Cephesi. Şu an benim konum. Bakalım isterseniz bir. Şurada yazıyor burada. Enver Paşa, Turancılık, Bakü Petrolleri, Ermeni olayları, Tehcir Yasası. Burada Kafkasya Cephesi ile ilgili önemli her şey yazıyor. Cephenin açılma nedenleri şunlardır. Yaşanan gelişmeler bunlardır. Ee, Enver Paşa işte kimdir? Onunla ilgili önemli bilgiler. Mustafa Kemal'in Altın Kılıç Madalyası'nın neden verildiği, hangi şeyde verildiği. Baya baya özet bilgiler ama önemli bilgiler olduğunu düşünüyorum. Mesela burada da Kanal Süveyş, Suriye Filistin cephesi. Şöyle yapalım. İşte yine burada burada önemli bir şahsiyeti tanıtıyor şeyle ilgili, cepheyle ilgili. Anladım bak, kavradım şu an şeyi. Burada yaşanan gelişmeler. Şurada işte şeyler, anahtar kelimeler gibi. Bu şekilde. Kuşa kağıdı olması güzel. Ee, biraz ağır bir kitap ama onu söyleyeyim. Kalınlığından dolayı da öyle herhalde. Pardon. Ben bunu böyle renkli olması, resimli olması bence çok güzel bir avantaj. Ee, ben kitap yurdundan almıştım. Bazı yerlerde çok fazla fiyat farkı var kitap yurduyla. Neden anlamadım. En ucuz kitap yurdundaydı açıkçası. Ben o yüzden kitap yurdundan almaya karar verdim. Mesela hangi kaynakta o? Yok, mesela benim hocamın sayfasında da ucuzdu. Ama daha önce oradan alışveriş yapmadığım için kitap yurdu elimden alışveriş yaptım. Trendyol'da falan bayağı bir fiyat farkı vardı. Neden öyle bilmiyorum. İşte bu da haritalarla coğrafya kitabı. Bu, ama bendeki Mehmet Eğitim bu arada haritalarla coğrafya kitabı. Geçtiğimiz senelerde de görmüşsünüzdür bende. Ee, bu şekildeydi. Şeyi söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Kitap kaç sayfa? Kitap iki yüz sekiz sayfa arkadaşlar. Şöyle renkli, dediğim gibi bu şekilde renkleri, kalınlığı. İçindekiler kısmını bir daha göstereyim size. Ha, şu videoda ne çıkıyor onu gösterecektim.
İçindekiler kısmı, son konular bu şekilde. Şimdi deneyelim mi şu video kısmında ne çıkıyormuş. Bu arada ben demin şu e, Q R kodu okuttum ama size çekemedim çünkü telefondan çektiğim için aynı zamanda gösteremedim. Ee, YouTube'dan Ramazan Yetgin hocamızın videoları çıkıyor bunu okutunca da. Yani ekstra bir şey yok. Onu da söylemiş olayım. Evet, benim videom bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir. Ee, yararlı olmuştur sizler için. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Ee, çok seviliyorsunuz. Çok değerlisiniz benim için. Haydi görüşmek üzere o zaman. Hayırlı Ramazanlar.